Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sokak lezzetinde şambali tarifi nasıl yapılır, evde şambali tatlısı nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Benimle bu tarifi paylaşan Lezzet Nesli kanalına ve bu tarifi bana öneren Reşat Usta'ya çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten sokakta yediğimiz şambali tatlısının birebir lezzetine ulaştım ve çok memnun kaldım ve ikram ettiğim herkes de çok ama çok beğendi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tatlımın yapımına yoğurma kabıma irmiğimi alarak başlıyorum. İrmik olarak 2 numara irmik kullandım. Marketten almış olduğumuz irmikler biraz daha kalın, 3 numara irmik diye geçiyor ve şambali tatlısı için kalın düşüyor. O yüzden aktarlardan 2 numara irmik istiyorum diyerek bu irmiğe ulaşabilirsiniz çok rahat bir şekilde. 1 kilo irmiğimi yoğurma kabımın içerisine aldım. Size şöyle biraz yakından göstermek istiyorum. Bakın gayet ince bir dokusu var. Hemen irmiğimin içerisine 3 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerimi ilave ettikten sonra güzelce birbirine karıştırıyorum. İrmik ve şekerin iyice birbirine karışmış olması gerekiyor. Tamamen karıştığına emin olduktan sonra 3 su bardağı suyumu içerisine ilave ediyorum. Suyu ilave ettikten sonra elimle hafifçe yoğurmaya başlıyorum ve bu esnada 1 çay kaşığı karbonatı ilave ediyorum. Gerçek şambali tatlısının hamurunda süt, yoğurt, yumurta gibi malzemeler, hele hele yağ asla kullanılmıyor. Tepsiye dahi sürülmüyor. 20 dakika boyunca böyle elimle yoğuruyorum. Eğer elinizle yoğurmak istemiyorsanız mikserinizle çırpma işlemi yaparak böyle tamamen şekerinin eridiğine emin olana kadar çırpabilirsiniz. O da yoğurma işlemi yerine geçecektir. Tamamen şekerin eridiğinden emin olduktan sonra şöyle elimle kontrol ettikten sonra hazırlamış olduğum tepsime hamurumu döküyorum. Tepsi olarak 800 gram baklava tepsisi kullandım. Tepsimi yağlamadım. Gördüğünüz gibi hamurun içinde de yağ yoktu. Tepsimde de yağ yok. Bütün hamuru tepsimin içerisine döktükten sonra güzelce spatula ile düzgünleştiriyorum. Aynı dışarıdakiler gibi düzgün olması için elimden geldiğince özenli çalıştım. Ve kalınlığını da eşit oranda yapmaya dikkat ettim. Bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın diye epey bir çalıştım. Siz de bu şekilde bir spatula ya da kaşık yardımıyla gayet güzel bir şekilde hamurunuzu yayabilirsiniz tepsinize. Evet, artık şambali hamurumun şekli de tamam. Üstünü kapatıyorum ve buzdolabına alıp en az 6-7 saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu da Reşat Can Usta'dan öğrenmiş olduğum bir püf noktası. Nesli Hanım'ın tarifinde böyle bir şey yoktu. Onu belirteyim. Belli başlı Reşat Can Usta'dan öğrenmiş olduğum püf noktalarını eklemiş oldum. Tamamen birebir Nesli Hanım'ın tarifini uygulamadım. Şimdi enine ve boyuna kesikler atarak şekil vermeye başlıyorum. Bu şekilleri verirken derinlemesine kesik atmıyoruz. İnce kaybolmayacak kesikler atıyoruz. Hamuru dibine kadar kesmiyoruz. Ben gördüğünüz gibi cetvelden yardım aldım. Daha muntazam, daha düzgün kesikler elde etmiş oldum. Enine ve boyuna kesikleri tamamladıktan sonra bütün o çizmiş olduğum noktalardan bir kez daha üstünden geçeceğim ki pişerken o hafif kabarma esnasında bu çizgiler, bu izler kaybolmasın diye bir kat daha üstünden geçiyorum ve hamurumun üstüne yer fıstıklarımı dizmeye başlıyorum. Yer fıstığı olur, tuzsuz olsun ama ben kabuklu kavrulmuş fıstığı soyup üstüne ekledim. Tuzsuz fıstık, yer fıstığı ya da yine tuzsuz çiğ badem üzerine dizilebilir. Ben dışarıda olduğu gibi orijinal olsun istediğim için yer fıstığı dizdim. Şambali tatlımın hamurunun bütün işlemleri tamamlandı. Şimdi fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum ve iyice ısınana kadar ben bu esnada şerbetimi hazırlamaya başlıyorum. Şerbetim için 5 su bardağı şekeri tencereme boşaltıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü klasik günlük kullandığımız bardaklarla aynı ölçüde. Zaten bunlar ölçü bardağı, çok rahat züccaciyelerden temin edebilirsiniz. Aynı bardak ölçüsüyle de 5,5 bardak suyu tencereme boşaltıyorum. Şöyle hafif bir karıştıracağım ve içerisine yarım limon sıkacağım. Yarım limonu da ilave ettikten sonra karıştırarak erimesini sağlayacağım. Limon suyunu da kaynamadan önce ilave edeceğim. Kaynadıktan sonra da ilave edebilirsiniz. Bu tatlımızın şekerlenmesini engelleyecek. Şerbetimizin şekeri eriyene kadar ara ara karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyelim ki şeker dibine yapışmasın. Böyle daha hızlı eriyecek ve daha hızlı kaynamaya başlayacak. Şerbetimi hazırladım artık. Onun ocakta kaynamasını beklerken hemen ısınmış olan fırınımın içerisine şambali tatlımı yolluyorum. Tatlımız pişerken biz şerbetimize dönelim. Şerbetim kaynadı ve 15 dakika boyunca kaynadıktan sonra şöyle bir kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Ağdalı güzel bir baklava şerbeti gibi olması gerekiyor şerbetimizin. 15 dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyorum ve ben tatlımın takibine geri dönüyorum. Şerbetimiz soğuyacak tatlımız tamamen pişene kadar. Hafif hafif böyle bir ton kabarmaya başladı ve kızarmaya da başladı. Yaklaşık yarım saat boyunca fırındaydı. Artık üstü kızardı. Altı da kızarmaya başladı. Yarı pişmiş hale geldi. Yarı pişmiş hale geldikten sonra işaret vermiş olduğumuz yerlerden tam olarak kesik atıyoruz. Tam olarak dilimlerini ayırıyoruz.
Tatlımı enine boyuna güzelce dilimlerine ayırdım. Tamamen kesildiğinden emin olduktan sonra artık fırınıma geri yolluyorum. Tamamen kızarana kadar, altı üstü nar gibi olana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Benim fırınımda 40 dakikada pişti. Fırınına göre değişiklik gösterebilir. Daha erken de pişebilir sizin fırınınızda. Daha geç de pişebilir. Üstünün ve altının rengine artık kanaat getirdiğinizde tatlınızı fırından çıkartabilirsiniz. Tatlımı dilimlerine ayırdıktan sonra 10 dakika daha fırında beklettim. Gayet güzel bir şekilde altı üstü kızardı ve kesmiş olduğum yerlerden çok güzel bir şekilde pişmişti. Bakın gayet belli oluyor. Hiç bekletmeden hemen soğumuş olan şerbetimi sıcak tatlımın üzerine döküyorum. Tatlımı dökerken bir kepçeden yardım alıyorum ki her yerine eşit oranda dökebileyim. Her yer güzelce ıslansın. Şambali tatlısı şerbeti en hızlı çeken tatlıdır. Bakın şerbeti döktüğüm gibi hemen alt tabakaya geçiyor. O yüzden kepçeyle her yerine gelecek şekilde eşit oranda şerbeti dağıtıyorum ve tatlımı en az 6 saat dinlenmeye alıyorum. Şerbeti tamamen tatlıma döktüm. Bakın yanlardan şerbetler gözüküyor ama 6 saat sonra bu şerbetten eser kalmayacak ve şerbeti tamamen tatlımız çekmiş olacak. Üstünü de tamamen göstermek istedim sizlere. Her yeri gayet güzel bir şekilde şerbetlenip ıslanmıştı. Birkaç tanesini böyle tepsiden çıkartacağım ve bir tabağa alıp sizlere dış dokusunu ve içindeki şerbeti oranını göstermek istiyorum. Ben bu tarif için tekrar Lezzet Nesli kanalına ve Reşat Usta'ya teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten memnun kaldım. Gerçekten etrafımdaki insanlar da çok beğendiler. Denemek isterseniz mutlaka bu tarife bir şans verin derim. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.